Merhaba, Zonguldak Çaycuma Şehit Hasan Yağlı İlkokulu öğretmenlerinden Zeynep Hasırcı. Zürafa Dili Okulu Duygu ve İhtiyaç Kartlarıyla öğrencilerime oynattığım bir oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Oyunumuzun adı Hadi Anlat Bakalım. Oyunumuz okul bahçesinde veya sınıfta oynatılabilir. 6 ile 10 arasında öğrenciye ihtiyacımız var. Öğrenciler iki grup halinde ayrılırlar. İhtiyaç kartlarımız ters kapatılmış şekilde bir alana yerleştirilir. Hangi grubun önce başlayacağı kendi aralarında kararlaştırabilirler. Oyuna başlayacak gruptaki öğrenci gelir, istediği bir kartı açar ve bunu kendi arkadaşlarına anlatmaya çalışır. Anlattığı zaman 1 puan alır, anlatamazsa 0 puan alır ve oyun diğer gruba geçer. Zevkli bir şekilde bu şekilde oyun devam eder. Oyunumuzun adı Duygularımı Tanıyorum. Burada öğrenci sınırlaması yoktur. Oyun alanı okul bahçesi olursa çok daha güzel oluyor. Bu oyunu birinci sınıftan diğer sınıflara kadar her basamakta kullanabiliyorsunuz. Birinci sınıfta bu oyun kartları havaya atılıyor ve her öğrenci kendine seçtiği bir oyunu, oyun kartını eline alıyor ve okumaya çalışıyor. Diğer sınıflarda, üst sınıflarda bu kartları eline aldıktan sonra bu duyguyla ilgili ne hissediyorsunuz? Ya da bu duygu size neler hissettiriyor? Bununla ilgili bir anınız var mı? Anlatmak ister misin gibi sorularla zenginleştirilerek duygular tanıtılıyor. Oyunumuzun adı Duygu Eşim. Oyun okul bahçesinde oynanırsa çok güzel oluyor. Öğrenci sınırlaması yoktur. Duygu ve ihtiyaç kartlarından iki takım hazırlıyorum. Kapalı bir şekilde her öğrenciye bir kart gelecek şekilde dağıtıyorum. Ve duygu eşini bul komutuyla her öğrenci kendisinde bulunan duygu kartını diğer öğrencilerle eşleştirmeye çalışıyor ve bulmuş olduğu kart üzerine sohbetler ediyorlar. Çok eğlenceli bir oyun. Kolay gelsin. Adı Acaba Nedir? Öğrenci sınırlaması yoktur. Okul bahçesinde oynanırsa çok daha güzel olur. Bir grup öğrenciye bir duygu söylenir ve onlar da kendi hareketleriyle diğer öğrencilere bu duygunun ne olduğunu anlatmaya çalışır. Öğretmenin dur komutuyla yüzlerindeki o ifadeyle donup kalırlar ve diğer öğrencilerden de bu duygunun ne olduğu bulunmaya çalışılır. Oyunumuzun adı Ayna Oyunu. Sizin de bildiğiniz gibi yansıtmalı bir oyun. Oyunda öğrenci sayı sınırlaması yoktur. Okul bahçesinde oynatılırsa çok daha güzel olur.
Öncelikle bir ebe seçilir. Öğrenciler el ele tutuşarak daire şeklini alırlar ve ortadaki ebenin yapmış olduğu hareketleri ve çıkardığı sesleri tekrar ederler. Ve eğlenceli bir oyun bu şekilde devam eder. Duygular tanıtılmaya çalışılır.